Öldükten sonra tekrar diriltileceğimiz fikrini anlamakta zorlanıyor musun? Bunu akla yaklaştırmak için günlük hayatta karşılaştığımız bazı olaylara bakalım. Bilgisayarda bir programda yaptığımız bir çalışmayı kopyala yapıştır özelliğiyle birebir aynı şekilde başka bir yere taşıyabiliyoruz. Bazen saatlerce uğraştığımız bir çalışmayı yanlış bir işlemle bozup karmaşık hale getirebiliyoruz. Ama bir tek geri al tuşu ile her şeyi eski haline döndürebiliyoruz. Eğer biz bir tuşla karman çorman olmuş bir çalışmayı eski haline döndürebiliyorsak, Allah'ın insanları yeniden diriltmeye kadir olup olmadığı sorulabilir mi? Bazen bilgisayarda yaptığımız yanlış bir işlem sistemin çökmesine neden olabiliyor. Ancak Windows Sistem geri yükleme özelliğiyle birkaç tıklamayla bilgisayarı önceki sağlam haline geri döndürebiliyoruz. Bir insan sadece birkaç komutla bilgisayarı geçmiş bir noktaya döndürebiliyorsa, Allah'ın insanı ilk haline getirmesi sorgulanabilir mi? Bir oyun yazılımcısı GTA gibi bir oyunu ilk nasıl oluşturduysa, aynı şekilde tek bir komutla onu yok edip tekrar var edebilir. İlkini yapan birine bunu tekrar yapabilir mi diye sormak anlamsız olmaz mı? Kendi yaratılışını unutarak bize misal getirmeye kalkışıyor ve çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecektir. O her türlü yaratmayı çok iyi bilendir. Yasin Suresi 78 ve 79. ayetler.